Tasviri e, meydana getirmek için önce çizdik biliyorsunuz, etrafını kestik. Şimdi şu görmüş olduğunuz hassas bir bıçak var, ucu çok sivri, buna nevreken denir. Bu nevrekenle şimdi tasvirin e, bu ana hatlarını nasıl deldiğimi size göstereceğim. Şu şekilde şöyle. Bakın şu şekilde tasvirin ana hatları deliniyor. Bütün bu tasvir delindikten sonra çeşitli motifler yapılıyor. Ve tasvir en sonunda birbirine monte edilerekten şu şekilde meydana çıkartılıyor. Bir hacivat tasviri bittikten sonra bu şekli alıyor. Bunları anlatmak çok uzun merhalelerden geçtikten sonra olduğu için biz size çok kısaca bir fikir verebilmek için bir tasvirin kısaca nasıl meydana getirdiğini anlatmaya çalıştık. Şu görmüş olduğunuz da karagöz. Bu da aynı şekilde hacivat gibi hazırlanmış olduğunuz yine turistik olarak bakın. Ee, çele desenle karagöz hacivat kaya binmiş vaziyetteler. Bu turistik tasvirlerin güzel gözükmesi için bu şekilde panolar hazırlanarak teşhire sunulması çok daha güzel bir görünüm arz etmektedir. Bakın beyaz zemin üzerinde ne güzel duruyor. Şimdi bu bir de perde arkasında duruyor. Size göstereyim. Bakın şu şekilde de perde arkasında gözüküyor tasvir. Perde arkasına koyduğunuz zaman tam bir netlik yok. Biraz fullleşiyor küçük tasvirler. Ama her zaman bu şekilde net bir hal alıyor. Bunların bütün e, güzelliğini meydana getiren ışıktır. Bu e, kök boyalarla boyanan, itinayla işlenen tasvirler aynı bir vitray gibi özenle hazırlanmıştır ve meraklılar için meydana getirilmiştir. Şu Karagöz'de Hacivat'ı da bakın. Şu beyaz zemin üzerinde size göstereyim. Bu şekilde başka duruyor ışıkta. Bu şekilde beyaz zemin üzerinde bakın daha başka duruyor. Daha e, alımlı ve güzel gösteriyor tasvir kendini. Ve benim tasvirlerimin üstünde muhakkak şekilde Metin Özlen diye imzam bulunmaktadır. Umumiyetle bu imzayı mesela Hacivat'ın koluna atmış durumdayım. Çünkü son zamanlarda uzun senelerden beri bazı taklitçiler benim tasvirlerimmiş gibi Tasvirler meydana getirip e, bilmeyen alıcılara sunuyorlar. Bu çünkü telif eserleri kanunu da var. Her şeyden önce bir sanat bakımından da ahlaka uymayan bir harekettir. Bu şekilde yapanların bundan sonra buna dikkat etmelerini bilhassa rica ediyorum.